Yaşanan depremler sonrasında Elazığ merkezde kentsel dönüşüm çalışmaları hızla devam ederken 90'lı yıllarda yapılan Hazardağlı sitesi de kentsel dönüşüme girdi. Malatya Caddesi üzerinde yapılan kentsel dönüşümle birlikte 70 adet konut, 13 ticari birimin olacağı ve toplamda 83 bağımsız bölümden oluşacak yapının kısa süre içerisinde tamamlanması bekleniyor. Mimar ve kentsel dönüşüm uzmanı Ömer Faruk Yüksel, 4159 metrekare alana sahip parsel üzerine yaklaşık 14.300 metrekare inşaat alanlı projenin 1,5 yıl içerisinde tamamlanacağını belirterek depreme dayanıklı yapıların kente kazandırıldığını söyledi.
Daha öncesinde yaklaşık 42 adet mesken ve 4 adet dükkandan oluşmaktaydı. 10.400 metrekare inşaat alanına sahip bir yerdi. Buranın kentsel dönüşümünü yaptık. Kentsel dönüşümden sonra yeni yapacağımız projeyle, daha doğrusu başladığımız, sizin de görmüş olduğunuz üzere yeni projemizde 70 adet mesken ve 13 adet ticari bölüm olmak üzere 83 adet bağımsız bölümden oluşmaktadır. Yaklaşık inşaat alanımız 14.300 metrekaredir. Yeni deprem yönetmeliğine göre ve Maraş depremlerinden sonra alınan önlemlere göre her türlü inşaat kalitesinin arttırıldığı, her türlü teknolojinin kullandığı bir yapı sunmak istiyoruz. Nasip olursa ilimizin en prestijli projelerinden birisi olacak. İnşallah yapıldığı zaman ilimizin bulunduğu, belediyemizin de bulunduğu, yakınında bulunduğu yerdeki en prestijli projelerden birisi olacaktır. Ekibimizle birlikte inşaat sahasında her daim bulunmaktayız. Yapı denetim firması olsun, proje ekibimiz olsun, taşeronlarımız olsun her zaman teknik ekipler tarafından kontrol edilmektedir.
Yüksel, kentsel dönüşümün Elazığ'da yaygınlaşması ve depreme dayanıklı yapıların inşa edilebilmesi için çaba göstereceklerini de kaydetti.
Kentsel dönüşümün yaygınlaşması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Firma olarak da daha önce de yaptığımız yerler de vardı kentsel dönüşümden. Bu ilk işimiz değil kentsel dönüşüm olarak. Daha önce Sarayatik Mahallesi'nde de bir yer yapıp teslim ettik. İnşallah bundan sonraki süreçte de ilimize katkı sağlayabilecek bütün projelerde yer almak isteriz.